Hiranur Dağı'na çıkıyoruz. Özkartalbey Turizm Parkı'yla.
Çıkıyoruz.
Çok güzel bir yere çıkıyoruz. Hira Dağı'na çıkıyoruz. Peygamber Efendimiz'e ilk ahinin geldiği yere çıkıyoruz. Bizim için çok büyük bir mutluluk. İnşallah oraya çıktığımızda iki rekat şükür namazı kılacağız.
Dağına çıkıyoruz inşallah Allah'ın izniyle. Allah'ın kudretiyle inşallah. Özkartal farkıyla tabi. Allah razı olsun. Hira Dağı'na çıkıyoruz. Herkese tavsiye ederim.
İlk vahinin Peygamber Aleyhisselam'a ilk vahinin indiği yere Hira Dağı'na çıkıyoruz Allah'ın izniyle. Özkartal Turizmin farkıyla bu da. Allah razı olsun sizden de.
Allah'ım güç kuvvet versin abime.
Allah razı olsun. Özkartal Turizm'in yaptığı hizmet bu işte. Nur Dağı'ndayız, Hira Dağı'ndayız. Allah binlerce kez razı olsun. Buraya kadar bizi çıkardılar. Çıkamayan insanlara, yaşlara yardım ettiler. Hocamızla, oğluyla, eşiyle. Yorulduk, terledik ama tatlı bir yorgunluk. Dileriz ki Rabbim herkese nasip ve kısmet etsin.
Özkartal Bey'e çok teşekkürler. Çok güzel yerleri geziyoruz. Allah razı olsun. Herkese de tavsiye ediyoruz. Şu an gördüğünüz gibi dünyanın en güzel yerindeyiz. Özkartal Bey sayesinde. İnşallah ümmeti Muhammed burayı görmeyi nasip eyler.
Firmamız on numara Hacı abi. Kartalbey Turizm on numara.
Evet, doğru.
Mustafa abi de, yengem de, oğlu da on numara çalışmalarda.
Allah razı olsun.
Her şey dört.
Allah razı olsun kendilerden.
Allah binlerce kez razı olsun. Binlerce.